Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, yarın pazartesi endeks açılmadan önce sizlere bu haberi yapmak istedim. Bu hafta yükseliş beklenen hisseler, biliyorsunuz aracı kurumlar, yatırım şirketleri müşterilerine e, hisselerle ilgili durumlarını haftalık olarak bazen on beş günde bir yapıyorlar, bildiriyorlar. Ben de Ahlatçı Yatırım'ın sizlere bildirmiş olduğu on ikinci ayın yirmi altısı iki bin yirmi iki ile on ikinci ayın otuzu iki bin yirmi iki arasındaki portföy önerileri ve portföy değişimi ve bu hafta yükseliş beklenen hisseler olarak sizlere adlandırabiliriz. Neden? Ee, yükseliş alacakları, yani önerdikleri hisseler nelermiş arkadaşlar, bir görelim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta diyor Ahlatçı Yatırım, portföyümüzde yer alan pay senetlerinden hedef fiyat aralığında Akol, Arçelik herhalde, evet Arçelik, G S D H O, İş C T R ve Koçol hedef fiyat seviyelerine ulaşmıştır. Evet, gördüğünüz gibi garantili hisseler zaten bunlar. Geçen hafta içinde gördüğü en yüksek seviyeye göre bir önceki hafta sonu kapanış değerine göre en yüksek getiriyi sağlayan pay senedi yüzde yirmi nokta dokuz yükseliş yaşayan G S D H O olmuştur. on altı Aralık yirmi üç Aralık kapanış fiyatlarına göre ise en yüksek getiriyi sağlayan pay senedi yüzde on sekiz nokta iki ile yine G S D H O olmuştur diyor arkadaşlar. Yani G S D Holding yatırımcılarına geçen haftada iyi bir gelir kazandırmış gözüküyor. Evet, geçtiğimiz hafta boyunca H U yüz yüzde dört nokta altmış bir yükselirken Ahlatçı Yatırım haftalık model portföydeki ortalama değer artışı ise yüzde beş nokta seksen bir olmuştur diyor. Evet, Borsa İstanbul'un yüzde dört nokta altmış bir kazandığı yerde bizim diyor portföyümüzdeki hisseler beş nokta seksen bir kazandı. Geçtiğimiz hafta portföyümüzde yer alan pay senetlerini model portföyümüzden çıkartırken yerlerine Deva, Enkay, Korts, Oyakçı ve Tekfen hisselerini yeni hafta için ekliyoruz diyor arkadaşlar. Evet. Deva altmış yedi nokta sıfır beşmiş Cuma günü kapanışı. Hedef fiyat altmış dokuz nokta sıfır beş ile altmış dokuz nokta kırk. Yani çok büyük bir fark yok zaten arkadaşlar. Ne yani bu o kadar da e, yüzde üç, üç buçukluk değer fark koymuş. Enka otuz nokta yetmiş bir, yetmiş beş, otuz bir nokta altmış iki demiş, yetmiş altı demiş. Yani Kortse doksan üç nokta yirmi doksan altı, Oyakça yirmi üç nokta kırk dört, yirmi üç nokta elli altı, Tekfen kırk sekiz nokta doksan sekizmiş, elli nokta kırk dört, elli nokta altmış sekiz. Yani bütün kendi müşterilerini aldırsalar zaten bu fiyatlar bulur bu hisseler. Yani bu yönüyle pek fazla dikkate değer olarak görmüyorum açıkçası arkadaşlar.
Akkol vermiş. Arçelik işte geçen haftaki gelir getiren hisseleri olarak diyor. G S D H O, İşçi T L, Koçol. Mesela e, G S D Holding'e Ahlatçı Yatırım yüzde yirmi nokta dokuz değer mi kazanacak demiş. Ben bunu merak ediyorum. Buna da üç dört deyip de yirmi nokta dokuz olduysa bu ifadelerin bir anlamı olmuyor yani. Koç Holding'e yüzde sekiz nokta dört mü değer kazanacak demiş ya da Arçelik'e dokuz nokta yedi mi değer kazanacak demiş. Çünkü niye biliyorum? Bunları niye söylüyorum arkadaşlar? Burada verilen oranlar gerçek manada zaten Borsa İstanbul dört dört beş gibi kazandığın, kazansa bile yüzde üçlerle üç buçuk arasında fiyatlar için yüksek iş marjını vermişler haftalık. Yani bunları kendi yatırımcı şirketlerine bile aldırsalar yatırımcılarına bile artabilir yani. Evet. Evet arkadaşlar, Deva Ahlatçı Yatırım'ın yeni portföyündeki bu haftaki hisseleri tekrarlayıp videomuzu bitirelim. Deva, Enkai, Korts, Oyakçıya ve Tekfen. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Küçük bir kanalımızı biliyorsunuz ve kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.